Allah dedi ki az bir süre bekle, onlar gerçekten pişman olacaklar. Bu Mehdi'ye de bir hatırlatmadır, bir müjdedir. İsa Mesih'e de bir hatırlatma ve müjdedir. Ne diyor Cenab-ı Allah? Az bir süre bekle, onlar gerçekten pişman olacaklar. P K K da pişman olacak, herkes pişman olacak. İslam'a zıt olan herkes. Belki de bu ayetin hükmüyle Abdullah Öcalan bu çizgiye girdi. Belki bizim kitapları izleyerek bu hale geldi. Ama her halükarda suçlu cezasını çeker. Yani iman etmiş olması cezanın kalkmasını gerektirmez. Yani Müslüman için de ceza hukuku vardır. Müslüman olsa bile ceza hukuku vardır. Suç işleyen cezasını çeker. Bak Nuh diyor ki ve de ki Rabbim beni kutlu bir konakta indir, sen konuklayanların en hayırlısısın. Bu kutlu konak neresi? Türkiye. Kutlu, kutsal konakta indir beni diyor. Hazreti Nuh gemiden Türkiye'de inmiştir. Tabi. Burada da Mehdiyet'in nerede olacağına dair güzel bir işaret var. Hiç şüphesiz bunda ayetler vardır ve gerçekten e, denemelerden geçiririz diyor. Biz gerçekten denemelerden geçiririz diyor. Bak ne diyor? Şüphesiz bunda ayetler vardır bu hükümde. Bunu açıkladıktan sonra Allah bunu söylüyor. Bizi o zulmeden kavimden kurtaran Allah'a hamdolsun diye dua et diyor Cenab-ı Allah Hazreti Nuh'a. Ve de ki Rabbim beni kutlu bir konakta indir. Türkiye'de. Kutlu konak. Türkiye kutlu konaktır.
Maşallah.
Kutsanmış konaktır. İnşallah. Ve Meryem oğlunu, annesini bir ayet kıldık ve ikisini barınmaya elverişli ve akarsuyu olan bir tepede yerleştirdik. Allah Allah. Barınmaya elverişli demek ki korunmuş, güvenli, güzel bir konak. Demek ki İsa Mesih, Seyyidina İsa Mesih böyle bir evde kalacak. Talebeleri onu korunaklı bir evde koruyacaklar. Mehdi, Mehdi de aynı tarzda bir yerde kalacak. Buna işaret var. Yani saldırıya kapalı. Akarsuyu olan bir tepeye yerleştirdik. Demek ki ya artezyenle, ya şundan, ya bundan oralardan su çıkacak. İsa Mesih'in bulunduğu yerde de, Mehdi'nin bulunduğu yerde de su olacak. Buna işaret var inşallah. Ee, Muminun Suresi elli bu okudum. Bu elli üç şeytan Allah'a sığınırım. Onlar işlerini kendi aralarında kitaplar halinde böldüler. Farklı kitaplar halinde böldüler diyor. Farklı mezhepler, farklı görüşler olarak böldüler. Her bir grup kendi ellerindeki olanla yetinip sevinmektedir. Yani biz fırkayı naciyeyiz, kurtuluşta olan biziz, herkes batacak, biz kurtulacağız derler diyor Allah. Allah bunu Bir suç olarak belirtiyor. Neyi? Onlar işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde böldüler. Mezheplere bölünmeyi, Müslümanların bölünmesini Allah suç olarak belirtiyor. Onlar da güzellik olarak göstermek. Allah suçtur diyor. Gerçekten sen onları dosdoğru olan bir yola çağırıyorsun. Bu Mehdiyet'e işaret eden bir ayet yetmiş üç, Müminun Suresi yetmiş üç. Aynı zamanda ee, güzel bir işaret de var. Ahir zamanı güzel vurgulayan bir tarih veriliyor maşallah. Hayır, o onlara hak ile gelmiş bulunmaktadır. iki bin yirmi iki Müminun Suresi yetmiş.
Maşallah.
Bak, hayır, o onlara hak ile gelmiş bulunmaktadır. Onların çoğu hakkı çirkin karşılıyorlar. Mehdiyeti, İttihatı İslam'ı bazı insanlar başlangıçta çirkin karşılayacaklar. Bu onları güçlü kılacak mı? Yok. Mağlup olacaklar. Mehdiyet galip olacak. Biz hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Ne güzel. Bir mucizedir bu.
Maşallah.
Mucizedir. Onlar hayırlarda yarışmaktadırlar. Müminun Suresi altmış bir. Müminler yarışacak takvada, hizmette.